Seni ellerimle geberteceğim demiştim.
Oğuz Timi? Burası temiz.
Bitmedi mi yüzbaşının işi?
Yüzbaşının işi biter mi ya? Kız terörist değil.
Kardeşlerini unut.
Doğu Türkistan için kurtarın onları albay.
Bilge!
Komutanım Lee onu öldürecek.
Hedefe kaç dakika subayım?
Lee! Yolun sonu!
Sıkarım kafasına!
Çok can yaktı, gebert şunu!
Kardeşlerim, soydaşlarım sana emanet.
Dokuz Oğuz final bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.